Arkadaşlar gitmeyin. Gitme. Gitme arkadaşlar. Osman abi gitme.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu çeşitli temaslarda bulunmak üzere sabah saatlerinde Afyonkarahisar'a gitti. Vali Gökmen Çiçek ve protokol üyeleri tarafından karşılanan Bakan Soylu, kaymakam ve belediye başkanları ile bir araya geleceği toplantı öncesi kendisini bekleyen vatandaşlara seslendi. Yoğun bir sevgiyle karşılaşan Bakan Soylu burada yaptığı açıklamada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın verdiği 135 milyar metreküp doğalgaz keşfi müjdesine değindi.
Cumhurbaşkanımızın güzel bir cümlesi var. O cümle bizim müşürümüzdür, ölçümüzdür. Durmak yok, yola devam. Durmak yok, yola devam çünkü etrafımızdaki coğrafyayı görüyorsunuz. Dünyayı görüyorsunuz. Türkiye'nin güçlenmesini istemeyenler, ayakta durmasını istemeyenler, haksızlığa karşı çıkmasını, söz söylemesini istemeyenler, geçmişlerden bugüne kadar yapmak istedikleri oyunları yapmak ve Türkiye'yi istikrarsızlaştırmak için ellerinden gelen her şeyi ortaya koymaya çalışıyorlar. Bunlara fırsat vermemek için güçlü olmalıyız, iri olmalıyız, diri olmalıyız, bir olmalıyız, kardeş olmalıyız. Bunlara fırsat vermemek için %20'den savunma sanayimizi Veysel Hocam %70'e kadar getirdik. 80'e kadar getirdik. Hedef bütün dünyaya parmak ısırtacak bir savunma sanayini oluşturana kadar durmak yok, yola devam. Hedef dün toplam 540 milyar metrekübe çıktı Türkiye'deki Karadeniz'deki doğalgaz buluşumuz. Biz ne kadar bulursak onlar o kadar çatlayacaklar. Varsınlar çatlasınlar, patlasınlar. Tarımda kendine yeten, enerjisinde kendine yeten, savunma sanayinde kendine yeten, aynı zamanda da insanıyla, insan kaynağıyla beraber kendine yeten, etrafındaki coğrafyaya yeten bir Türkiye. Size minnettarız. Siz olmasaydınız bugün Suriye'de insanlar katledileceklerdi. Siz olmasaydınız Doğu Akdeniz'de, Libya'da, dünyada bir tek ses çıkmayacaktı.